Merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Sizlere çok pratik ve çok lezzetli bir meyve suyu tarifi vereceğim. Evet, kanalım örgü kanalı fakat bunu çok severek yapıyorum. Arada böyle paylaşımlarda yapıyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız abone ol yazısını tıklayarak destek verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, meyve suyu ya da limonata da diyebiliriz. Bunun için gerekli olan malzememiz portakal ve limon. Şu zamanda portakallar da ucuzladı, daha da uygunlaşacaktır bundan sonra. Arkadaşlar 4 litre meyve suyu için gerekli olan bir portakal, belki 1,5 portakal ve bir limon. Bunu nasıl hazırladığımı da göstereceğim. Ben şimdi portakallarımı ve limonlarımı çok güzel yıkadım. Bunları şimdi doğrayacağım. Evet, bakın arkadaşlar, limonlarımı, portakallarımı böyle üçgen şeklinde doğradım. Siz isterseniz daha kalın ya da daha ince, daha uzun şekillerde de doğrayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi bunları buzdolabı poşetlerimize doldurup eşit şekilde dondurucumuza atacağız. Sonraki kısmını sonra anlatacağım. Hemen geliyorum. Evet, bakın buzdolabı poşetlerime portakallı limonları karışık şekilde doldurdum. Şu şekilde. Bir paketten biraz küçük hazırladım ben. 3 litre rahatlıkla meyve suyu elde edebilirsiniz. Bunun kullanımı nasıl olacak? Yani nasıl meyve suyu yapacağız? Şimdi ben bunları dondurucuya atacağım. Hazır Ramazan'da yaklaşıyorken emin olun çok lezzetli ve herkesin, çocukların, büyüklerin, herkesin beğendiği çok lezzetli ve doğal bir meyve suyu oluyor. Dondurucuya atacağım. Kullanacağım zaman çıkarıp, fazla değil, bakın bu çok önemli bir püf noktası. Fazla değil, yaklaşık 3-4 dakika. Yani dondurucuda özür dilerim, rondodan geçebilecek kıvama geldiği zaman bir paketi, rondonuz ne kadar büyüklükteyse bir paket ya da iki seferde de yapabilirsiniz. Rondonun içine boşaltıyorsunuz bir poşetini. Üzerine de bir su bardağı toz şeker ilave ediyorsunuz. O şekilde hepsini birlikte rondodan, blenderdan geçiriyorsunuz. Sonra 3 litre paketinizin büyüklüğüne göre 4 litrelik suyun içerisine rondodan geçirdiğiniz malzemeyi döküyorsunuz. Yaklaşık 10-15 dakika, fazla değil çünkü portakal kabuğunun acısı suya geçmesin, meyve suyuna.
10-15 dakika kadar bekleyip sonra süzerek afiyetle içebilirsiniz. Eğer şeker tadı az ya da çok gelirse onu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Emin olun çok yaptığım, bu sene de sizinle paylaşmak istediğim çok lezzetli bir tarif. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.